Makina Kimya Enstitüsü, TAİ, Aselsan, TÜBİTAK, SAGE gibi kuruluşların yoğun çalışmaları meyvelerini vermeye başladı. Pek çok yeni proje Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giriyor. Konya'da düzenlenen Pençe Hakiki Mühimmat Atışları yeni projeleri gözler önüne serdi.
Konya'daki Pençe tatbikatı sırasında tamamı milli unsurlarla yapılmış olan mühimmatta komutanların ve ziyaretçilerin bilgisine sunuldu.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Özel'in de takip ettiği tatbikatta öne çıkan unsurlardan biri som füzesi oldu. Özel yoğun koruması olan hedefleri vurabilen SOM hakkında ayrıntılı bilgi aldı. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen SOM 250 kilometre menzile sahip. F-4 ve F-16 uçakları tarafından kullanılan SOM füzeleri komuta kontrol merkezleri ve denizlerdeki hedefleri vurabilecek güce sahip. Orgeneral Özel'in dikkatini çeken bir diğer silahsa kısa adı NEP yani nüfuz edici bomba oldu. Makina Kimya Enstitüsü tarafından geliştirilen NEP gücüyle dikkat çekiyor. F-16 uçakları tarafından kullanılan NEP yer altındaki hedefleri, uçak sığınaklarını vurabiliyor. Etki gücüyle dikkat çekiyor. Tüm bu projeler Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın kontrolünde gerçekleştiriliyor. Müsteşarlığın sözleşmeye bağlanmış projelerinin tutarı 45 milyar lirayı aştı. Türk savunma sanayi önümüzdeki dönemde çok daha kapsamlı projeler geliştirmeye hazırlanıyor.